2023'te takımlardan ve oyunculardan ilk haberler gelmeye başladı. Birçoğunuzun da bildiği üzere XANTARES 2022'nin sonlarında askere gitmişti ve dün itibariyle gelmiş. Xfl0ud'un yayınında da Mayer'i Eternal Fire'ın Gaming House'unda gördük. XANTARES'in gelmesiyle beraber hemen bootcamp yapmaya başlamışlar gibi görünüyor. Yeni sezon turnuvaları yaklaşırken EF'de geri kalmamak için çalışmalara başlamış anlaşılan. Yeni sezondan bahsetmişken 2023'ün ilk turnuvası da Blast Premier Spring duyurulmuş. Artık takımlar bütün turnuvalara girmek ve oradan puan toplamak zorunda. Çünkü Valve'ın bölge puanlarıyla beraber Major'a katılabilecekler. O yüzden çoğu turnuvada en büyük takımları izleyeceğiz. Bu da senenin ne kadar keyifli geçeceğini bize gösteriyor. Eternal Fire demişken woxic Twitter'da paylaştığı yazıda Eternal Fire ile olan sözleşmesinin bittiğini, şu an boşta olduğunu ve yeni takım aradığını yazmış. Woxic full focus FPL'de kendini geliştirmeye çalışıyor ve Tier 1 takımlarda kendisini görür müyüz bilmiyorum. En iyi seçenek NIP ve EG gibi duruyor kendisi için. NIP Headtrick ile ilgilense de boşta olan woxic'i düşünebilir. EG'ye gelecek olursak o konu hakkında da Dexerto bir yazı paylaşmış ve şartların iki taraf için de olumlu olduğu düşünülürse Kuzey Amerika'ya taşınabileceğini söylemiş. Bu yazıda sadece Avrupa'ya değil Kuzey Amerika'da gidebileceğini takımlara fısıldamış gibi duruyor. OC yerine ya da EG'nin şu an boşta olan AWP koltuğuna göz kırpıyor gibi görünüyor. Liquid oturmuş kadrosunu bozmaz gibi geliyor bana. O yüzden hala iki seçenek var: NIP ve EG. İkisi de olmayabilir tabii ki. Reddit'te ve HLTV'de woxic'in boş kalmasıyla ilgili yorumlar yapılmış. Reddit kullanıcıları woxic'in Tier 1 takımlardan ziyade Tier 2 takımların onu isteyeceğini söylüyor. Çünkü Tier 1 takımların bu sene riske girmek istediğinden pek emin olamadıklarını ve bu riski değeceğini pek düşünmediklerini söylüyorlar. Bazı kullanıcılar da TSM'in yeni kurulacak kadrosunda woxic'i görmek istediklerini, bazıları da Tier 2 takımların bile teklif yapmayacağını düşünüyor. Genel olarak CeRq yerine iyi olabileceğini söylemişler. HLTV kullanıcıları ise EG ve NIP yönünde yorumlarda bulunmuş. Brollan ile woxic'in harika bir ikili olabileceğini, EG'de CeRq yerine woxic'in bu takımı ayağa kaldırabileceğini yazmışlar. Ayrıca NIP, Headtrick'i deneyip yüksek risk alacaklarına, boşta olan woxic'i deneyip daha düşük bir risk almaları gerektiğini söylemiş para açısından. Buna kısmen katılıyorum. Genel olarak görüşler böyle. Peki sizin düşünceniz nedir? Woxic yakın zamanda bir takımla anlaştığını görür müyüz ve hangi takıma gider, yorumlara yazın. Birçok transfer haberinin yapıldığını söylemiştim. Dedikodulardan biri ise Overdrive'e göre Outsiders Norbert yerine 18 yaşındaki Kairon'u kadrosuna katabilirmiş. Bu takım son Major şampiyonu olduğunu unutmayalım. Ama genel olarak baktığımızda Major şampiyonluğu dışında da çok fazla kendilerini ön planda gösteremediler. Tabi Major'ın da en büyük turnuva olduğunu söylemeliyim. Ayrıca Overdrive OG yeni sezon için Rifler aradığını da yazmış. OG'nin genel olarak iyi oyunculardan oluşan takım olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bir türlü takım oturmadı. Garip gerçekten. Uyumsuzluk yüksek demek ki. HLTV'nin haberine göre Cloud9 yeni sezon için Buster'ı kadrosuna katabilirmiş. Cloud9 genel olarak iyi bir takım. Fakat bakalım Buster bu takıma ne gibi katkı sağlayabilecek ya da sağlayabilecek mi göreceğiz. Yani Buster'ı ben açıkçası Cloud9'e yakıştıramıyorum ama belli de olmaz. Takımın aradığı kan olabilir kendisi. Boombl4 Navi ile kontratının bittiğini ve boşta olduğunu yazmış Twitter'ından. Woxic'ten bahsederken insanlar TSM'in kuracak olduğu kadronun IGL'ine de Boomich istiyordu. Woxic'li Boomich'li bir kadro görür müyüz acaba? Beni meraklandırmadı değil bu görüş. Navi, Samday Young ile olan 6 aylık deneme sürecini bitirmiş ve yollarını ayırmışlar. Samday Young yerine Nipple'ı kadroya dahil etmişler. Navi genelde altyapıdan oyuncu çıkarmayı seviyor. Bit'in, Headtrick'in ve m0NESY'nin altyapıdan olduğunu düşünürsek Nipple da belki o denli iyi oyuncu olduğunu gösterebilir. Astralis, Handen'ı baş analist olarak kadroya dahil etmiş. Handen koç bug'ından dolayı 2 sene banlıydı. Bu bug'ları hiç yakalayamazlar beni deyip kullanmak bana çok mantıksız geliyor açıkçası. Ki Valve işin içine dahil olduğunda asla ban açma gibi bir opsiyon getirmiyor. İnsanın biraz da gözü korkar bunları yapmaya. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Twitter'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.